Merhabalar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Pinoo'da DC motor nasıl çalışır bunu öğreneceğiz. Daha öncesinde servo motorun nasıl çalıştığını öğrenmiştik. Servo motorumuz 0 ile 180 derecelik açılarda hareket etmekteydi. DC motorumuz ise 0 ile 360 derecelik açılarda hareket etmekte. DC motorumuzu Pinoo kontrol kartımıza nasıl takacağız hemen ona bakalım. Öncesinde de hangi malzemeleri kullanıyoruz onu da bir inceleyelim. Bir tane Pinoo kontrol kartı, USB kablosu ve DC motorumuz. Şimdi DC motorumun iki tane kablosu bulunmakta. Pinoo kontrol kartına takarken de şu şekilde çeviriyorum. Sağda ve solda motor sürücü girişleri bulunmaktadır. Sağdakinin yanında A1 ve A2, soldakinin yanında ise B1 ve B2 yazmaktadır. A1 ve A2 Arduino'da 5 ve 6 numaralı pinlere denk geliyor. B1 ve B2 ise Arduino'da 10 ve 11 numaralı pinlere denk gelmekte. Ben hemen sağ taraftakine takıyorum. Yani A1 ve A2'ye takıyorum. Arduino'da neye denk geliyordu A1 ve A2? 5 ve 6'ya denk geliyor. İsterseniz bunları yazabilirsiniz. Evet, şu şekilde taktım. Şimdi bilgisayarım ile bağlantısını oluşturmak istiyorum. USB kablomu aldım. Bir ucunu bilgisayara, kablom dolandı birazcık. Ve diğer ucunu da Pinoo kontrol kartıma takıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra bilgisayarımdan Arduino programını açıyorum. Evet, programım açılırken DC motorumuzu kodlarını nasıl yazacağımızı da öğreneceğiz. Evet, şu an programım açıldı. Hemen bir bağlantılarımı kontrol ediyorum. Araçlara girdim. Kartlardan Arduino Nano seçili mi? Evet seçili. İşlemcimi kontrol ettim. Porttan çıkan port değerini seçiyorum. Bende COM6 çıktı. Sizlerde COM3, COM5, COM7 gibi farklı değerler çıkabilir. Bu tamamen Pinoo kontrol kartınızın bağlı olduğu portun ismi. Artık kodlarımızı yazabiliriz. Kodlarımızı yazmadan önce hemen setup ve loop bölümlerini hızlı bir şekilde hatırlayalım. Setup bölümü bizim programımız çalışmaya başladığı andan itibaren bir kere kontrol edilen bölümdür. Buraya biz Pinoo kontrol kartına bağlamış olduğumuz sensör ve modüllerin input mu output mu olduğunu belirtiyoruz. Loop bölümünde ise bizim programımız setup'ı bir kere okuduktan sonra sürekli olarak yazdığımız kodları çalıştırmaktadır. Biz burada Arduino'nun bağlantısını kesene kadar ya da resetleyene kadar kodlarımız sürekli olarak burada çalışmaktadır. Hemen açıklama satırlarını siliyorum.
Evet. Setup'ın üstüne geliyorum. Şimdi DC motorumu hangi kapılara bağladıysam bunu belirtiyorum. Bunun için hemen integer veri türünü yazıyorum. Ve buraya yazıyorum. Ben nereye bağlamıştım? A1 ve A2. İsimlendirmemi de böyle yapacağım. A1 eşittir. Neye denk geliyordu? A1 ve A2 5 ve 6 numaralı kapılara denk geliyordu. Yani 5 ve 6 numaralı pinlere denk geliyordu. A1'e 5 dedim. Aşağıya iniyorum. Yine integer A2. Buna da ne diyorum? 6 deyip tanımlama işlemi yaptım. Artık setup bölümüne geliyorum. Şimdi setup bölümünde DC motorumun input mu output mu olduğunu göreceğim. DC motorumun hareketlerini ben gözümle gözlemleyebiliyorum, görebiliyorum. Dışarıya bir çıktı veriyor benim için. O zaman diyorum ki DC motor bir output'tur. Hemen geliyorum. Pin mode dedim. A1 virgül output noktalı virgül koyuyorum. Pin mode diyorum tekrar. Şimdi A2 için de yazıyorum aynısını. A2 virgül output dedim. Evet. Ve bitirdim. Ben burada A1 ve A2 kullandım. Siz de isterseniz farklı isimlendirmeler yapabilirsiniz. Ben tamamen kafa karışmaması için A1 ve A2'ye taktığım için burada da A1 ve A2'yi yaptım. Evet, buradaki işlemim artık bitti. Şimdi loop bölümüne gelebilirim. Loop bölümünde de benim DC motorumu çalıştırmak için gerekli olan kodları yazmam gerekiyor. Öncelikle şöyle yapalım. DC motorumu iki şekilde kodlayabiliyorum. Önce kolay olanından başlayalım. İlk olarak DC motorumuzu aynı LED'i yakıp söndürdüğümüz gibi çalıştırabiliriz. Yani yüksek düşük kodlarıyla DC motorumuzu çalıştırabiliriz. Bir dijital olarak bir de analog olarak çalıştırma işlemi yapabiliyoruz. Önce dijitalden başlayalım. Ben şimdi hemen digital write diyorum. Geldim. A1'i ne yap diyeceğim. Şimdi LED gibi dedim. Yüksek düşük şeklinde olabileceğini söyledim. Peki A1 ve A2 ikisini de yüksek mi yapacağım? A1'i yüksek, A2'yi düşük mü yapacağım? Yoksa ikisini de mi düşük yapacağım? Ne yapmam gerekiyor? Hemen düşünelim. Şimdi şöyle DC motorun içerisinde iki tane çark bulunduğunu düşünelim. Bu çarkların ikisini de biz aynı anda yüksek yaparsak bizim ne olacak? Motorumuz duruyor konumuna gelecek. Eğer birini yüksek, birini düşük yaparsak çalışan çark diğerini de ne yapacak? Direkt otomatik olarak döndürecek zaten. Ve bizim DC motorumuz çalışmaya başlayacak. O zaman ben A1'i yüksek yapıyorsam A2'yi düşük yapıyorum ve çalışma işlemi başlıyor. Eğer ikisini de yüksek yaparsam duruyor. İkisini de düşük yaparsam yine duruyor. Peki geriye doğru nasıl çalıştıracağım? A1'i yüksek, A2'yi düşük yaptım. İleri gidiyorsa bu sefer tam tersini yapıp A1'i düşük, A2'yi yüksek yapmam gerekiyor. Deneyeceğiz hepsini, beraber yapalım. Şimdi A1'e ben high diyorum ve aşağıya iniyorum. Diyorum ki digital write A2 low olsun diyorum. Ve hemen bir kontrolümü sağlayayım. Kayıt işlemini yapayım. DC motor. Çalışma derleniyor. Şu an kontrollerim yapılıyor. Herhangi bir hata çıkmazsa ne yapacak? Direkt evet, çıkmadı, yükleme işlemini yapıyorum şimdi. Ve motorumun hareketini beraber gözlemleyeceğiz. Şöyle tutayım. Şu ters tutmuşum. Tamam. Evet, şu an motorum gördüğünüz gibi ileri yönünde ilerliyor. Yani ileri yönünde hareket ediyor. Hemen ben şimdi bunu ne yapacağım? Durdurmak istiyorum. Ya da direkt bu sefer A2'yi yüksek, A1'i düşük yapayım. Bakalım tersine dönecek mi? Önce bir nasıl döndüğünü tekrar göstereyim. Şu tarafa doğru gidiyor, ileriye doğru. Hemen bu kodları tekrar yükle diyorum. Evet, şimdi geriye doğru gelmesini bekleyeceğim. Ters yönde. Evet, gördüğünüz gibi şu anda ters yönde hareket ediyor. Evet, gayet güzel. Kodlarımız şu anda çalışıyor. Şimdi bize DC motorumuza kendimiz nasıl değer verebiliyoruz bunu görelim. Yani 0 ve 255 arasında bir hız almakta benim DC motorum. Bu hızları elimle nasıl ona yazdırıyorum onu yapalım. Ama ben önce bir low yapayım ikisini de ve duruyor konumuna getireyim. İkisini high yaparsam yine duracak. Sizler de ikisini high yapıp bunu deneyin hatta. Yükleme tamamlandı ve gördüğünüz gibi durdu. Şimdi ne demiştik? Benim DC motorum iki şekilde kodlanabiliyordu. Şimdi ikincisine geçelim ve DC motora elimizle değerler yazdıralım. İlk olarak ben high ve low yaparken yüksek düşük iki tane değer kullandığım için digital write komutuyla yazdırdım. Fakat şimdi 0 ile 255 arasında bir hız gireceğim. Yani ben artık analog değerlerle çalışmaya başlıyorum. O zaman geliyorum şuradaki kodlarımı direkt silebilirim. Silelim, hatta baştan yazalım. Sizler lütfen bunu yeni bir sayfa açıp yeni bir sayfada tanımlayarak yapınız. İkisini de kaydedin. DC motor dijital, DC motor analog şeklinde kaydetmiş olursunuz. Analog write diyorum. Şimdi parantez açtım. A1 için hangi hızı vermek istiyorum? Ben A1 için 200 hızını vermek istiyorum diyelim. Ya da diyelim ki 150 vereyim. Hemen geldim. Analog write diyorum. A2 için ne vereceğim? 0. Değil mi? Diğerine ona çünkü farklı bir değer verirsem ne yapacak bu sefer benim motorum? Hareket etmeyecek. A2'ye de 0 verdim. 0'dan 255'e kadar istediğiniz değerleri burada yazabilirsiniz. Hemen içeriye yükleme işlemini başlatıyorum. Şu an yükleme işlemim başladı.
Evet, şu an yükleme işlemim bitti. Motorum dönmüyor. Bu da tamamen şununla alakalı. Birazcık elimizde ivme vermemiz gerekiyor. Motor bunu bazen kaldırmıyor. 255 yazınca hızlı bir şekilde dönüyor ama 255'in altında, yani 200'ün altında değerler verdiğimiz zaman bu tarz durumlarla karşılaşabiliriz. Bunlar sorun değil. Şu hafif elimizde bir ivme verdiğimiz zaman dönmeye başlayacaktır zaten. Evet, gayet güzel bir şekilde şu an hareket ediyor. Bir de sizler için 255 hızını vereyim. Yükleme işlemini gerçekleştiriyorum. Eğer sizler B1 ve B2'ye bağlıysanız oradan A1'e şuraya 10, A2'ye de 11 yazacaksınız. Evet, gördüğünüz gibi şu an gayet hızlandı ve gayet güzel bir şekilde dönüyor. Durdurmak istiyorum. Durdurmak için ne yapıyorum? İkisine de 0, ikisine de 255 yaparsam duracak. Deneyelim. 255 yapıyorum şu anda. Her türlü kombinasyon sizler için yapıyorum. Evet, şu an yükleme tamamlandı ve gördüğünüz gibi ne yaptı? Motorum durdu. Evet, gayet güzel bir şekilde çalıştı. Hızlı bir şekilde hemen bir tekrar edelim. İlk olarak A1 ve A2'yi tanımladım. Ben çünkü A1 ve A2'ye takmıştım. Eğer sizler B1 ve B2'ye taktıysanız B1 10, B2'de 11 yazmanız gerekiyor. Şu buraya da A1 ve A2'nin yani DC motorun output olduğunu belirttim. Ve sonrasında bir dijital olarak okuma yaptım. Bir de analog olarak okuma yaptım. Dijital olarak eğer kendiliğinden kendi hızında başlayıp durmasını istiyorsanız dijitalden, ama elimle değer vermek istiyorum ben 0 ile 255 arasında bir değer vermek istiyorum diyorsanız da analogtan değerler yazmanız gerekiyor. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Pinoo'da DC motor nasıl çalışır bunu öğrenmiş olduk. Gördüğünüz gibi Pinoo'da DC motoru kodlamak oldukça kolay ve keyifli. Sizler de DC motoru kullanarak bir asansör sistemi yapabilirsiniz. Çarklı sistemlerden oluşan bir mekanizma oluşturabilirsiniz. Bir mikser yapabilirsiniz. Yani aklınıza gelebilecek, içerisinde motorun bulunduğu her türlü projenin prototipini yapabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.